Herkese merhaba, ben Ulsat Aslan ve Java serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda string veri tipinin hangi fonksiyonlara sahip olduğunu ve bu fonksiyonları nasıl kullanabileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle programımızı açıyoruz ve uygun klasörde bir Java uzantılı dosya oluşturuyoruz. Daha sonra bildiğiniz gibi önce bir public class app, daha sonra onun altında uygulamanın çalışması için bir static void main gerekiyordu. Bu main uygulama derlendikten, dosya derlendikten sonra çalışılabilir kodlar içine barındıracaktı. Peki güzel. Daha sonra string veri tipini kullanarak bir txt adlı değişken oluşturuyoruz. Bu arada veri tipleri ve değişkenler hakkında herhangi bir bilginiz yoksa sağ üstte tıklayarak bir önceki Java videosu olan veri tipleri videosuna gidebilirsiniz. Bu sayede daha geniş ve kapsamlı bir bilgi birikiminiz olur. Eğer o videoyu izlemediyseniz şimdi izleyebilirsiniz. Daha sonra çift tırnak arasında, çünkü string verileri çift tırnak arasında yazılıyordu, alfabe yazmışız, Latin alfabesini. Daha sonra bunun system.out.println, bu println ekrana yazı yazmamızı sağlıyordu. Ve esasında bir fonksiyonun parantezleri olduğu için bu fonksiyon içine uzunluk artı txt.length fonksiyonu demişiz. İşte burada kritik olan nokta şu: txt.length bize bu değişkenin uzunluğunu verir. Şimdi bu Latin alfabesi artık kaç harfse onu bize ekrana yazdırır. Ve programı çalıştırdığımız zaman ekrana yazan değer şu. Uzunluk 26. Yani Latin alfabesinin 26 harf olduğunu söylüyor. Peki bunu nasıl çalıştırdık? Şuradaki nokta operatörünü kullanarak string veri tipine ulaşabileceğimiz length komutunu, fonksiyonunu çalıştırdık. Length bir string veri tipinin kaç karakterden oluştuğunu bize sayısal veri olarak verir. Aynı bu örnekte olduğu gibi ekrana 26 yazdık. Daha sonra txt'mizi değiştirdik ve ismini Hello World dedik. Ardından farklı bir nokta ile çağrılan bir fonksiyonu burada kullanıyoruz. Bu sefer toUpperCase fonksiyonu kullandık. ToUpperCase İngilizceden Türkçe'ye çevirecek olursa şu anlama geliyor. Büyük karakter şeklinde çevriliyor. Yani Hello World yazısındaki her karakteri büyük karakterle yazar ve ekrana şu çıktıyı verir. Hello World bütün hepsi büyük harfle yazılır. Aynı şekilde to lowercase'de düşük karakter demek. Yani küçük karakter demek. O da ne yazılsa yazılsın bütün hepsini küçük harflerle tekrar yazar anlamına geliyor. Onu da şu şekilde görebiliriz.
Ardından txt'yi tekrar değiştirdik. NovatronTV kanalına abone oldum. Başka bir fonksiyonu çağırıyoruz. Bu da indexOf adında bir fonksiyon. Bu fonksiyon şu işe yarıyor. Herhangi bir string veri tipi içerisinde burada bir cümle var. Verdiğimiz bu parametreyi içeride arıyor. Parametreler fonksiyonlara verdiğimiz bu değerlerdir. Bu arada abone yazısını parametre olarak verdik. Daha sonra bir index of bu yazıya bakıyor ve ilk abone yazısını gördüğü anda duruyor. Abone burada başlıyor. O zaman bunun indeksini bana ver diyor. Peki indeks nedir yazılım dünyasında? İndeksler sıradır. Peki neyin sırası? Karakterlerin sırası. İlk karakter sıfırdır. Yani N burada sıfır işaret ediyor. O ise 1'dir. V ise 2'dir. Bu şekilde gittiğimiz zaman abone yazısının 20. indekse sahip olduğunu görürüz. Buradaki A harfi 20. indeksi ifade eder. Bu arada bir boşlukları da sayıyoruz. Yani bu boşluklar da indekse dahil. Bütün bu boşlukları ekleyip aboneye ulaşıyoruz. Ve programı çalıştırdığımız zaman ekrana 20 yazdığını göreceğiz. Daha sonra first name adında bir değişken oluşturdum ve kendi ismimi girdim ve last name ile de soy ismimi girdim. Daha sonra bu first name ile last name ekrana yazdıracağız. Fakat burada ben bunları full name adı altında bir değişkende toplamaktansa ayrı ayrı first ve last name olacak şekilde iki ayrı değişkende tutuyorum. Peki biz bunları ekrana yazdırırken nasıl birleştirebiliriz? String veri tipleri artı operatörüyle birleştirilebilirler. Bir önceki videoyu izlediyseniz operatörleri daha genişçe görmüş oldunuz zaten. Artı operatörü aynı zamanda sayısal işlemlerde kullanılıyordu. 16 artı 4 eşittir 20 gibi. Fakat artı operatörünün başka bir işlevi de string veri tiplerini bu şekilde birleştirmesidir. Bunu ekrana yazdırdığımız zaman ise Ulus Ata Aslan yazısını görebiliyoruz. Ama burada önemli olan nokta şu. Ben bu atadan sonra boşluk bıraktım. Boşluk bırakmasaydım Ulus Ata Aslan birleşik yazılacaktı. Bu boşluğu bıraktığım için daha okunabilir bir şekilde gözüküyor. Ama her zaman artı operatörünü kullanmak zorunda değiliz. Java'nın bize sunduğu başka bir fonksiyon daha var. İsmi de concat. Yine nokta ile çağırıyoruz. Bütün string fonksiyonlarını nokta ile çağırırız. Concat, index of, to lowercase, to uppercase ve length gibi. Concat ise artı operatörünün yaptığı şey yapıyor. Öncelikle bir başlangıç, yani ilk önce first name'i başka bir şeyle birleştireceğiz. Concat yapacağız. Concat, concatenation'dan gelir. Yani birleştirmeden gelir. Birleştireceğimiz şeyden noktayla concat'i çağırıyoruz. Daha sonra parametre olarak sonuna ekleyeceğimiz şey yazıyoruz. Bu durumda last name oluyor. Yani Ulus Ata'ya Aslan'ı eklemiş oluyor. Ve ekranda bunu yazdığımız zaman artı operatörünün yaptığı gibi Ulus Ata Aslan değerini ekrana çıkarıyor.
Evet, bu videomuz bu kadardı. Bu videoda string veri tipinin bütün olmasa da en çok kullanılan fonksiyonlarını görmüş olduk. Bir sonraki videomuzda Java dilinde bir sıkça kullanacağımız Math yani matematik sınıfının fonksiyonlarını da aynı bu şekilde göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.